Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisindir kanka. Uzun zaman sonra o kadar mutluyum ki video çektiğime. Başıma neler geldi.
Askerinin içinde götümü açtım, parmak soktum.
Dostlar uzun zaman sonra cidden güzel bir video ile, mükemmel bir video ile karşındayım. Cidden o kadar mutluyum ki video çekmeyi özlemişim kanka. Umarım sen de beni özlemişsindir. E kanka şöyle güzelce yerine oturup bugün sana on numarasından, bak on numarasından Steam Efsane Ücretsiz Oyunlar serisini BAM diye yüzüne yapıştırıyorum ve güzel bir video ile karşındayım kanka. Yani bu videonun güzel olmama imkanı yok. Hele ki senin günün kötü geçtiyse günün düzeltmemesinin, hele ki günün güzelse de daha da güzelleştirmemesinin imkanı yok kanka. Gecenin onun da bendeki bu enerjini bilmiyorum ama sana bu videoyu çekmek için sabırsızlanıyorum kanka. Dostlarım bir ay boyunca video atamadım. O sürede mikrofonum bozuldu, bilgisayarım yavaşladı. Yani beni anlatan tek şarkı şuydu.
Sarı saçlarını matem.
Cidden dostlarım çok saçma zamanlardan geçtik ama yine o güzel oyun listeleriyle karşınızdayım dostlarım. Sizleri de çok fazla sıkmak istemiyorum uzun zaman sonra. Güzel bir, komik bir, eğlenceli bir listeyle sizlerin karşısına gelmek istiyorum kankalar. Çok da sizleri sıkmadan Instagram adresim olan W H beşe bak. Bunu bile söylemeyi özlemişim kanka. Takip etmeyi unutma. Discord sunucumuz olan Marjinal Tayfa'yı da açıklamadaki linkten bulabilirsin kanka. O zaman intromuz gelsin. Biz de sunumumuza başlayalım bro.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better hit 'em with the rest, let 'em hear this. Where this war tour better be a field trip. Yeah.
Dostlar eğer siz de binlerce sosyal medya takipçisine ucuz fiyata ve güvenilir bir şekilde ulaşmak istiyorsanız, ayrıca de site bulamıyorsanız açıklamada verdiğim sosyal evi sitesine göz atabilir ve ucuz bir şekilde güvenilir takipçiye ulaşabilirsiniz. Videoya geçelim. İlk oyunumuz dostlarım M M O aksiyon oyunu diyebileceğimiz, sadece araçlar üzerine kurulmuş olan birçok aracın savaşmasıyla multiplayer bir şekilde arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz Crossout oyunu. Bu arada bu oyunun mobili de var, onu da söyleyebilirim dostlarım. Eğer telefonunuzda oynamak istiyorsanız da rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Dostlarım Steam'den bedava bir şekilde indirip rahatlıkla sahip olabileceğiniz bu oyunda cidden grafik açısından olsun, aksiyon açısından olsun, sizlere sunduğu birçok yenilik, araba yenileme, eklenti ekleme birçok bakımdan dostlarım sizleri tatmin edeceğini, savaş ve aksiyon bakımından da kesinlikle eksik olmadığını, tamamen sizlere uyduğunu söyleyebileceğim güzel bir oyun olduğunu söylüyorum ve uzun zaman sonra oyun anlatmanın verdiği mutlulukla dostlarım bir sonraki oyuna geçiyorum. Kanka cidden uzun süre sonra video çekmek o kadar mutlu etti ki ya. Ya inanamazsın ya. Geçtiğim bir sonraki oyuna. Savaştan devam etmemiz gerekirse dostlarım Star Conflict adlı bir oyunumuz var. Bunu sizlere kesinlikle öneriyorum. Dev uzay gemilerini kullanarak büyük uzay boşluğunda mükemmel grafiklere sahip bir çevreyle birlikte dostlarım yine savaşıyoruz. Lakin dostlarım bu sefer yerde değil, yer çekiminin olmadığı uzayda savaşıyoruz. Dostlarım istediğiniz gibi aracınızı yenileyebiliyor. Daha doğrusu uzay geminizi yenileyebiliyor. Kendinize göre dizayn edebiliyor ve düşmanlarınıza karşı savaşabiliyorsunuz. Ayrıca online olmasıyla birlikte de dostlarım arkadaşlarınızla birlikte eğlenerek oynuyor. Ayrıca de sıkılmamanızı garanti ediyorum. Ücretsiz bir şekilde sahip olabileceğiniz bu oyunu bana like atıp abone olduysanız da bir sonraki oyuna yavaştan ben kayıyorum dostlarım.
Kanka uzun süre sonra seni şöyle karşımda görüp yani anlaşabildiysek çok mutluyum ben. Umarım hiç sıkılmadan video akıyordur. Sonraki öne geçtim. Listemizdeki üçüncü oyun arkadaşlar Winning Putt. Daha doğrusu aslında savaşların biraz daha köşeye atmamız gerektiğini düşündüm ve Winning Putt oyununu sizlere gösterme gereği duydum. Golf oyunlarını seveniniz var mıdır bilmiyorum, lakin bu golf oyunu biraz daha farklı. Çünkü kendi karakterinizi seçip kendi karakterinizi kendinize göre dizayn edebildiğiniz, saçma sapan yarışların olduğu lakin eğlenebildiğiniz, bedava Steam üzerinden sahip olabildiğiniz güzel bir oyun. Dostlarım eğer biraz golf ilginiz varsa ve biraz da golf oynamayı seviyorsanız veya bu tarz rekabet oyunları hoşunuza gidiyorsa, basit rekabet oyunları ve karakterinizi kendinize göre dizayn etmeniz de hoşunuza gidiyorsa bu oyunu zaten almaman için başka bir problem yok yani dostum. Bu oyun Steam'de durup seni bekliyor ücretsiz bir şekilde. Koş hemen, aşağıda link bulamayacaksın ama al. Kanka cidden videoyu buraya kadar izlediysen ve beğendiysen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorumlar kısmına bir şeyler sallamayı unutma. Çünkü uzun zaman sonra ilk videom olduğu için cidden çok mutluyum. Son oyunumuza geçiyoruz dostum. Pardon, son oyun değil, dördüncü oyun. Dostlar listeye biraz daha animasyon içeren ve sizleri rahat bir şekilde eğlendirebilecek Duel City iki oyununu koymak istedim. Aslında League of Legends'ın T F T oyununu bilenler vardır. Bilmeyen yok diye düşünüyorum çünkü dünyadaki en kanser oyun. Dostlar Duel City ikide aslında League of Legends'ın, daha doğrusu LoL'ün T F T'sinin kopyalanmış lakin anime olsun, görünüş ve savaş bakımından biraz değiştirilmiş versiyon olarak söyleyebileceğimiz online güzel bir oyun dostlarım. Oynarken eğlenebileceğiniz, karakterlerinizi geliştirirken eğlenebileceğiniz, grafik açısından olsun, ayrıyeten de aksiyon açısından olsun dostlarım sıkılmayacağınız bir oyun olduğunu söylüyorum. Bu oyuna da gidip sahip ol dostum. E ben son oyunuma geçeyim o zaman. Kanka senin de Instagram'ına takipçi, YouTube videona izlenme, TikTok videona yorum mu lazım? E sosyal ev niye duruyor burada kanka? İstediğin sosyal medya hesabına binlerce Türk, fake olmayan, sahte hesaplara gerek duymayan yorum, takipçi, izlenme, beğeni ve daha fazlasını çok ucuz fiyatlara ve güvenilir bir şekilde bu siteden sahip olabilirsin bro. Kanka adamlar senin YouTube kanalını dört bin saat bile yapıyor, daha ne olsun. Eğer sen de güvenilir, sahte olmayan, fake hesaplara ihtiyaç duymayan, yüzde yüz yerli ve Türk takipçi gönderen bir site arıyorsan, ayrıca de diyorsan ki benim bütçem kısıtlı, ben ucuz bir site istiyorum diyorsan, binlerce takipçi, yorumu ve beğeniyi senin önüne sunan, ucuz fiyatlara sana veren sosyal ev sitesine açıklamada verdiğim linkten giderek dostlarım binlerce ucuz paketten faydalanabilir ve bütçeni en uygun paketi seçip şifresiz bir şekilde ona sahip olabilirsin kankam. E bu kadar öneri yeter, ben de geçtim videoya. Dostlar belki biraz abuk subukça gelecek ama P U B G Battlegrounds oyunu halen ücretsiz ve bu oyunu sahip olmadıysan git ol kanka. Bu arada bu oyunun mobili, lakin bilgisayarı da ücretsiz. Abi adamlar her şeyini ücretsiz yapmış kanka, git al oyna yani. Yapacağın hiçbir şey yok başka. Çünkü P U B G dostlarım hiçbir şekilde eskimeyecek ve uzun süre devam edecek bir oyun olduğunu ben sana buradan söylüyorum. En azından bir iki kere de olsa girip eğlenebilirsin. Arkadaşlarınla oynayan bir şekilde oynayabilirsin ve savaş arenasına sen de katılabilirsin kanka. Bu kadar basit olduğunu sana söylüyorum ve ben seni tekrardan görmenin mutluluğuyla bitiş konuşmasına geçiyorum dostum.
Dostum uzun zaman sonra güzel bir video ile karşında oldum. Umarım güzel editlerimi beğenmişsindir. Umarım güzel videomu beğenmişsindir. Umarım güzel anlatımımı beğenmişsindir. Eğer beğenmediysen, kafana takılan sevmediğin bir şey varsa yorumlar kısmına belirtmeyi unutma. Eğer beni desteklemek istiyorsan like atıp abone olup bildirimleri açıp yorumlar kısmına bir şeyler sallayabilirsin kanka. Ne söylediğin hiç önemli değil cidden. Yorum at, cansın. Dostlar uzun zaman sonra video çektiğim için eğer bir yanlışım olduysa kusura bakmayın. Cidden çok heyecanlıyım çünkü gecenin onunda bu videoyu çekiyorum. Videoyu cidden o kadar enerjik çekiyorum ki anlayamazsınız. Bugün sizlere dostlarım Steam'in efsane ücretsiz oyunlar serisinden bir video daha patlattım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse zaten yapacaklarınızı biliyorsunuz. Instagram adresim olan W Hakan takip edebilir ve açıklama kısmındaki Discord sunucumuzdan Marjinal T F'ye katılabilirsiniz kankalar. Hepsi ücretsiz. Tamamen beleş. Bunun dışında yapacağınız fazla da bir şey yok kankalar zaten. Umarım beni gördüğünde sevinmişsindir. Ben çünkü seni gördüğüme çok sevindim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım videolar bu sıklıkta devam eder kankalar. Hoşça kal. Bay bay amigos. Ulan bunu yapmayı çok özlemişim ya. O zaman şu şarkı girsin. Bir coverla bitirelim. Sesin duyulmasın içimden ağla. Telif girmesin kanka. Görüşmek üzere.
Five, six, seven, eight. Dance with me in my backyard, boy. Look, it's super fire in your corduroy.